Evet gençler merhaba. Test beşte ilk sorumuza başlıyoruz. <clears throat> A B C dik üçgen D C F kare olduğunu söylemiş. Kare ise ben hemen şu bir kenarına x vermiş, bir kenara x, diğer kenarda x, diğer kenarda x'tir. O zaman buna A diyelim. Buraya B diyelim. A artı B doksan derece. Burada B var. O zaman buraya da A düşer doksan olması için. Burada A ise burada doksan derece olduğu için A artı B burada doksan derece. Tamam. Şimdi buradan baktığımız zaman <clears throat> açı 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 benzerliği var burada. A'nın karşısında şu üçgenden bu dik üçgen benzerdir. Ee, A'nın karşısında X var. Burada A'nın karşısında üç var. B'nin karşısında on iki var. B'nin karşısında da X var. X kare eşittir otuz altıdan X eşittir altı olur. Cevabımız Ceyhan. Geçelim ikinci sorumuza. Evet. <clears throat> Bu soruda tamamı on bir olduğunu söylüyor. Buraya Y diyelim. Burası da on bir eksi Y olur. Şurası A ise şuraya da B diyelim. A artı B doksan derece. O zaman A ise burası, bura B olmak zorunda doksan olması için. Burası da A olmak zorunda. Şimdi buradan ee, bize evet burada evet şurada özellikle şunu söylemiş. D C'nin A C'den büyük olduğunu söylemiş. Ee, yani şu uzunluk daha büyük olduğunu söylemiş. Tamam. Şimdi biz burada bir benzerlik var. Benzerlik e, kuralına göre A'nın karşısında açı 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 benzerliği var bu iki üçgende. A'nın karşısında dört var. Burada A'nın karşısında Y var. Eşittir. Ee, B'nin karşısında on bir eksi Y var. Burada B'nin karşısında altı var. Çarparsam altı kere dört yirmi dört yapar. Eşittir. Bunda bunu da çarparsam eksi Y kare artı on bir y yapar. Her birini pozitif yapalım sol, sol tarafa da. Y kare eksi on bir y eksi artı yirmi dört eşittir sıfır. E bunun çarpanları nelerdir? üç kere sekiz yirmi dört. E, toplamlarda eksi on bir yapıyor. Y eksi üç ile y eksi sekizden y eksi üçün çarpımıdır. O zaman y buradan sekiz çıkar. Buradan da y eşittir üç çıkar. İşte bu neden bunu verdiğini söyleyeyim. Burada amaç D C hangisi büyük? E, D C'nin büyük olduğunu söylüyor. Eğer y'ye ben üç yazarsam e, A C uzunluğu daha büyük olacaktır. E, dolayısıyla y e, Y'yi sekiz almam lazım ki buradan daha büyük olsun. O zaman y'ye sekiz verirsem e, on birden sekiz çıktı. Burası üç eder. Burada da üç, dört, beş üçgen olur. X eşittir beştir. Geçelim diğer sorumuza. Cevabımız Diyarbakır.
Evet, iki, altı, on iki hepsini vermiş. Burası A diyelim. Buraya da A diyelim. A ise burası da B diyelim. A ile B'nin toplamı doksan derece. O zaman burada da doksan olması için buraya da B dedim. Ee, açı açı benzerliği var iki üçgende. Ama burayı bakmadan önce bir şey dikkatimi çekti. Mesela burası on iki hipotenüs, burası altı. Bu hangi özellikti? otuz derecenin bir özelliğiydi. otuz derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısıydı. O zaman burası da A da altmış yapar. Bu A altmış ise burası da altmıştır. Burası da otuz derecedir. Şimdi buraya baktığım zaman otuz derecenin karşısındaki kenar Y. Onu soruyor zaten. Hipotenüs de sekiz. sekizin yarısı e, yarısı dört yapar. Cevabımız Adana. Geçelim diğer sorumuza. Geliyorum efendim hemen. Evet, bakalım bu sorumuza. Hmm. E buraya A diyelim. Buraya da B diyelim. A artı B doksan derece oldu. Dolayısıyla A, buraya da A demem lazım ki doksan derece olsun. Şimdi burada baktığımız zaman e, iki tane üçgenin benzer olduğunu göreceğiz. Açı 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 benzerliğinden. Bir A D C üçgeni ile bir de B E C üçgeni benzerdir. O zaman buradaki A'nın karşısında altı varken, benzer oldukları için altı varken burada A'nın karşısında dört var. Efendim e, sağdaki üçgendeki e, doksanın karşısında on iki varken doksanın karşısında on iki varken burada doksanın karşısında x artı altı var. X artı altı var. Bu iki katı. O zaman burada iki katı olmak zorunda. sekiz olması lazım yani. sekiz olması x'e ne düşer? iki düşer. Cevabımız A şıkkındadır. Geçelim diğer sorumuza. Diğer sorumuza bakalım ne diyor? Evet, A B dik üçgen A C dikli B C'ye. Ben buraya A desem, şuraya da B diyeyim. Şu kısma B dedim. B A C açısı, B A C yani şu ölçü, tamamının ölçüsü. Ee, B A C ölçüsü A D C'ye eşitmiş. A D C'ye eşitmiş. Yani A'ya eşitmiş. Şu tamamını da A diyebilir miyim şöyle? Evet, A'ya eşitmiş. Dolayısıyla buranın tamamı A ise burada üçgende A ile B'nin toplamı doksan dereceye A ise burası da B olur o zaman. Tamam. O zaman bu üçgenle büyük üçgen benzer olmaz mı? İkisinde de A B doksan derece var. Büyük üçgende de A A B doksan derece var. Tamam. O zaman devam edelim. A'nın karşısında e, bu küçük dik üçgende A'nın karşısında dört varken büyük üçgende A'nın karşısında x artı iki var. E, küçük üçgende B'nin karşısında iki varken burada B'nin karşısında dört var. Farkında mısınız? Bu bunun iki katı. Bu da iki katı olmak zorunda. sekiz olmak zorunda. sekiz olması için de x altıdır. Cevabımız Ceyhan. Geçelim diğer sorumuza. Evet. E, burada doksan derecesi. Burası da doksan derece. Burası da doksan derecedir. Buraya A diyelim. Buraya da A diyelim. Başka ne demiş? B E D'nin üç katıymış. B E uzunluğu. E, B E uzunluğu D'nin üç katıymış. Yani burası Y ise burası üç Y'ymiş. O da tamam. Şimdi buraya A dedik. Buraya da B diyelim. A artı B doksan derece burada. O zaman bu da burada da bir dik üçgen var. O zaman burası da B olmak zorunda. Bu, eee, şöyle yapsak, şu uzunluğda da K desek, şu E C uzunluğu da K desek, şurada benzer üçgenlik var farkındaysanız. Açı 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 benzerliği. Buradaki de benzer. A'nın karşısında iki var. Burada A'nın karşısında K var. Evet. Burada B'nin karşısında Y var. Burada da B'nin karşısında üç Y var. Y'ler gider. Ne olur? bir bölü üç olur. Dolayısıyla K çapraz çarpımdan altı olur. K'yı altı bulduk mu? Bulduk. Şimdi burada Pisagor'u uygulamayın çocuklar. Bir kenar bir kenarın üç katıysa küçük olanın yani ikinin kök on katıdır her zaman. Cevabımız iki kök on. Hangi şıkkımızda vardı? Edirne. Devam edelim. Evet. Hemen bakalım şuna. Burası A diyelim. Şurada ölçüsü A'dır. A ile B, şurada B desem A artı B doksan derece. O zaman burası A ise buranın da tamamı B olmaz mı? doksan derece olması için. Tamamı da B'dir. Okey. Şimdi bak bu üçgenler diğer üçgen benzerdir diyebiliriz. Açı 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 benzerliğinden ee, diyebiliriz. O zaman başlayalım. Burada şu üçgende B D E üçgeninde onu farklı renkli çizeyim isterseniz. Şöyle sarı olsun. Tamam mı? Bu sarı üçgenden geride kalan diğer mavi üçgen benzerdir. A'nın karşısında dokuz var. A'nın karşısında dokuz var. Değil mi A'nın karşısında? Buradaki A'nın karşısında da altı var.
Eşittir. Evet, B'nin karşısında sarı üçgende on iki var. Burada B'nin karşısında da e, A C uzunluğu var. E, ona da biz ne diyelim? A C uzunluğu var. Burada da e, şey diyelim. K diyelim. K diyelim. K diyelim. Evet. Buradan e, sadeleştirirsem üç, üçe böldüm üç, üçe böldüm iki. E, kaç katı? dört katı. Kaç katı? dört katı olacak. K o zaman sekizdir. K'yı da sekiz bulduk. Şimdi benden istediği şey A B uzunluğu. E, bir kenar altı, bir kenar sekiz. altı, sekiz, on özel üçgenimizden bulmuş olduk. Cevabımız Edirne. Geçelim sekizinci sorumuza. Evet gençler. Bu buna paralelmiş. Burası da buraya paralelmiş. Şu hatta şöyle tek çizgi yapayım ki farklı bir eee, olduğu anlaşılsın diye. Tam burası sekiz birimmiş. Bu iç açı ort eee iç teğet çemberin merkezi olduğunu söylemiş. Eğer iç teğet çemberin merkezi ise şöyle bir şey yapmak istiyorum. Evet. Yani iç teğet çemberin merkezi iç açıortayların kesim noktasıydı. Ee, dolayısıyla her kenardan bir iç açıortay çizersek şöyle. Hatta bunu bu farklı renkte çizeyim şöyle. Ee, B M şöyle çizdim. Bu bir iç açıortaydır. Aynı şekilde buradan da çizdim. Yani iç açıortayların kesim noktası her zaman bana ee, iç teğet, yani içten teğet olan çemberin merkezini veriyor. Şöyle bir şey yapsam ee, M noktasına paralel çizmek istiyorum. Yani M noktasında tabana paralel çiziyorum. Paralel çizdiğim zaman şu ölçü şu ölçüye eşittir. Değil mi? Ee, iç tersten şu ölçü eşittir. Bu buna paralel. E, bu buna paralelse şu ölçüde bu da buna paralel olduğu için bak bu buna paralel. Bu ölçüde bu ölçüye eşittir. Dolayısıyla burası x ise burası da x'tir. Aynı mantık diğer sağ tarafta için geçerlidir. Burası y ise burası da y olur. Şimdi burada bana neyi verdi? <clears throat> A B C üçgeninin büyük üçgenin çevresinin kaç birim olduğunu söylüyor. Arkadaşlar şöyle bir şey aklıma gel- geldi. İki çember var. Tamam, bunlar eğer benzerlerse e, benzerler. Benzer olduğu apaçık belli çünkü burası A A, bura iki A yaptı farkındaysanız. Bura B B desem burada iki B yaptı. Dolayısıyla şu ölçüde şu ölçüye eşittir. E, açı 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 benzerliğinden küçük üçgenle büyük üçgen birbirine benzerdir deriz.
Benzerlik oranı çevreleri oranında da eşittir aynı zamanda. Mesela bunun çevresi Ç bir diyelim. Bunun çevresi Ç iki ise benzerlik oranı mesela K olsun. E, ç- e, e, birinci üçgendeki sol üçgendeki çemberin çevresiyle diğer üçgenin çevresi K'ya eşit. Yani e, benzerlik oranına eşittir. Buradan faydalanacağız. Bunun tamamını otuz iki olduğunu vermiş. O zaman x artı y için şöyle bir şey diyebilir miyiz? X artı y yirmi dörttür. yirmi dört sekiz daha otuz iki yapar. Ee, şimdi şuna baktığım zaman e, benzerlik oranını o zaman şöyle diyebilir miyiz? E, bu üçgenin bu kenarıyla, değil mi? Karşısındaki kenarla diğer büyük üçgenin karşısındaki kenarın oranı benzerlik oranıdır. Dolayısıyla benzerlik oranı sekiz bölü otuz ikidir. Biraz daha sadeleştirirsem ee, e, sekize bölsem bir, sekize bölsem dörttür. Yani aslında benzerlik oranı bir bölü dört. Çevreleri oranla eşit demiştik ya. E, çevreleri oranla. E, bir tanesinin e, evet çevreleri oranı eşittir. Şimdi şuna baktığım zaman küçük üçgenin çevresini bulabilirim. Ben x artı y yirmi dört buldum ya. E, bunun çevresi x artı y artı sekizdir. Dolayısıyla yirmi dört artı sekiz olacaktır. O da e, otuz iki edecektir. Yani şu küçük üçgenin çevresi otuz iki edecektir. Tamam, çevresi otuz iki. E, küçük üçgenin çevresi otuz iki dedim. Öbür üçgenin çevresine de büyük üçgenin çevresine de çevre, Ç diye ifade edeyim. E, buradan otuz iki çarpı dört olur diğer üçgenin çevresi. otuz iki ile de dördü çarparsam yüz yirmi sekiz yapar. Edirne şıkkı. Güzel bir soruydu açıkçası. Evet. Geçelim. Diğer sorumuza. Farkında mısınız? Bu soruda kenar ortay hepsi. Arkadaşlar, e, benzerlik oranı kenar ortay e, oranlarına eşittir. O zaman mesela bu iki üçgenin be- e, kenar ortaylar arasındaki oran a- e, ona altıdır, değil mi? E, bu işte benzerlik oranıdır aynı zamanda. Kenar ortay çünkü ikisi de kenar ortaylamış. Benzerlik oranıdır. Yani benzerlik oranı beş bölü üç diyebilir miyiz? Şunu sildim artık. beş bölü üç olsun. Burada beş bölü üç ise o zaman bu kenarın bu kenarı oranı da beş bölü üç olması lazım. Çünkü iki üçgen benzerlik oranı eşitti. beş bölü üç ise buraya k diyelim. E, k bölü on sekiz olmak zorunda. Değil mi? Evet. E, bu kaç katı? altı katı. Kaç katı olacak? altı katı olacak. altı kere beş otuz. Cevabımız Edirne. Geçelim diğer sorumuza. Geçelim diğer sorumuza.
Kenar, C G kenar ortay olduğunu söylüyor. Evet. Kenar ortay olduğunu söylüyor. A B C üçgeni C G kenar ortay. Büyük üçgende kenar ortay. Yani burası buraya eşitmiş. Tamam. F D üçgeninde E G kenar ortay. Bak. E G de bir kenar ortaymış. Yani burası da buraya eşitmiş. Yani bu da bir kenar ortay. Bakar mısınız? Şimdi bir kırmızı üçgen çizeyim şöyle. Bu üçgen len e, büyük mavi üçgen e, kıyasladığımız zaman bunlar kenarortay. Bunun küçük üçgenin kenarortayı x birim. Büyük üçgene şurada x dersem toplam iki x yaptı büyük üçgende, değil mi? Aslında ben e, kenarortaylar da benzerlik oranına eşitti arkadaşlar. Mesela bu küçük üçgenin e, nin kenarortayı x, büyük üçgenin kenarortayı iki x olduğu için bunun oranı bana benzerlik oranını veriyor. Demek ki benzerlik oranını bulduk. E, başka ne demiş? Benzerlik oranı da çevreleri oranla eşit değil miydi? Evet. D F o zaman şöyle diyebilir miyim? Bu benzerlik oranı D E F üçgenine bölü e, çevresi diyelim, değil mi? Çevresinin e, büyük üçgen ne? E, büyük üçgen A C B değil mi? A C B üçgenin çevresine oranı eşittir. C, D F'yi vermiş. D F kaçmış? beş vermiş. O zaman C A B istiyor benden. Buradan e, beş katı. Bunda beş katı olmak zorunda. O zaman x eşittir ondur deriz. Cevabımız Bolu. Evet, geçelim bu sorumuza. <clears throat> Tamam. Bu açıortay olduğunu söylemiş. A, A diyelim. Buna da şuraya da B diyelim. Şuna. Bura B ise burası da B'dir. Başka ne vermiş? F G artı A B yirmi ikiymiş. E, F G doğru F G'nin uzunluğuyla A B uzunluğu toplamı yirmi iki vermiş. Farkını istiyor benden. E, bu soruda ne yapacağız? E, şimdi ona bakalım. Şimdi buraya baktığım zaman e, arkadaşlar nasıl ki kenar ortaylar e, benzerlik oranına eşitti üçgenlerimizde. Açıortaylar da aynı şekildedir. Yani iki üç, üçgen düşünün. İki tane üçgen düşünün. E, bu açıortaylarının e, açıortayla mesela burası e, açıortay uzunluğunu düşünün şöyle. X birim. Bunun uzunluğu iki x birim olsun. Bunun be, e, açıortaylar oranı açıortaylar oranı benzerlik oranıdır her zaman. Aynı kenarortay gibi, tamam mı? O zaman bunun benzerlik oranı bir bölü ikidir diyebiliriz. Yani kenarortay için. Aynı mantık, şuna bakalım şimdi bak. Kırmızı üçgen çiziyorum.
Kırmızı üçgen şu olsun. Bu üçgenle büyük üçgene bakıyorum. İkisinde de açıortay var sonuçta, değil mi? Bunun açıortayı sekiz birim. Öbür e, büyük üçgenin açıortayın uzunluğu on dört birim. Dolayısıyla benzerlik oranı şöyle diyebilir miyiz? sekiz bölü on dört diyebiliriz, değil mi benzerlik oranı? Onu dedik. O zaman sadeleştirdim biraz. ikiye bölsem dört, ikiye bölsem yedi eder. Yani dört bölü yedidir benzerlik oranı. O zaman e, G F bölü A B de G F uzunluğu bölü A F uzunluğuna eşittir, değil mi? Benzerlik oranına eşit çünkü. E, çapraz çarpım yaparsam şöyle diyelim hatta G F dört K ise e, G F bölü ne dedik? A B, özür dilerim. A B. Evet. E, çapraz çarpım yaparsam eğer e, dört A B, değil mi? dört A B uzunluğu eşittir yedi G F uzunluğuna derim. Şimdi A B yedi K'dır. E, G F de dört K diyebiliriz. Şimdi A B uzunluğuyla G F uzunluğunun toplamını e, yirmi iki olduğunu vermiş bize. Değil mi? yirmi iki vermiş. Yani yedi K artı dört K on bir K yapar. Bu yirmi iki eşittir. K o zaman iki olur. K'yı iki bulduk mu? Bulduk. O zaman A B uzunluğunu bulabiliriz. A B uzunluğu iki çarpı yediden on dört yapar. A B uzunluğu on dört. Eksi F G uzunluğu da iki çarpı dörtten sekiz yapar. Evet. on dörtten de sekiz çıkardık. Cevabımız altıdır. B şıkkında bulunmaktadır. Devam ediyoruz efendim. Son sorumuza geldik. Evet. Bu farklı yoldan da çözülebilir. Konumuz e, e, üçgende eşlik ve benzerlik olduğu için onunla çözeceğiz. E, daha e, eşlik ve benzerlikle alakalı çözmeye çalışacağız. Farklı e, Thales yöntemi, bir şey yöntemi de var. Onu gerek yok şimdi onunla çözmeyelim. Çünkü konumuz o değil. İleriki aşamalarda göreceğiz. Bu açı bu açıya eşit olmaz mı paralel olduğu için? Evet. A A ise A A'dır. E, burası da buraya eşit olmaz mı? Evet. Paralel oldukları için B ise B'dir. Tamam o zaman. Bura şuraya da ortak açıları. Burada C diyelim. Her iki üçgende de A artı B artı C var. A artı B artı C var. Dolayısıyla iki üçgen eştir. Şuradaki küçük üçgenden A D E ile A B C eşittir deriz. A'nın karşısında dört vardır. Burada büyük üçgende A'nın karşısında altı vardır. B'nin karşısında küçük üçgende sekiz vardır. Burada B'nin karşısında da sekiz artı Y vardır. iki katıdır. iki katı olmak zorunda. on iki olmak zorunda. on iki olması için Y ne olması lazım? dört olması lazım. Zaten Y'yi soruyor bana. Cevabımız Edirne. Başarılar gençler. Kolaylıklar diliyorum hepinize.